Merhaba arkadaşlar, Meyvelerin Sırları kanalına hoş geldiniz. Bugün hıyar hakkında az bilinenleri dile getireceğiz.
Hıyar, kabakgiller familyasından bir bitki türü ve meyvesine verilen ad. Anayurdunun Kuzey Hindistan olduğu sanılan bir bitkinin tarımı çok eski dönemlerden beri yaygın olarak yapılmaktadır. Hıyarın yapısına gelelim. Hıyarın sarılgan özellikle ince yapılı ve boğumlu gövdesi, beş köşeli ya da üç beş loblu tüylü yaprakları ve yaprakların koltuğundan çıkan tek eşeyli sarı çiçekleri vardır. Kimi zaman dikenli, parlak yeşil renkli bir kabukla örtülü ince ve uzun silindirimsi meyvelerinin içinde çok sayıda tohum bulunur. Bu bitki her türlü iklimde yetişir fakat tundrada yetişemez. Bol su seven bu bitki kurak yerlerde yetişmez. İç Anadolu'da tarımı yaygındır. Gübre kullanımı ile verim artırılır. Zirai ilaç kullanılması doğa ve bitki için zararlıdır ve tavsiye edilmez. Hıyarın gündelik hayatımızdaki kullanımına gelelim. Besin değeri düşük bir sebze olan hıyarın en çok salata, ki bazıları adına salatalık der ve turşusu yapılır. Tohumlarından kurt düşürücü olarak da yararlanılır. Bazik özellikteki öz suyu çeşitli kozmetik ürünlerinin bileşimine girer. Salatalığın faydalarını unutmamak gerek. Salatalık en rahat yaklaştığımız gıdalardan biri olsa gerek. Kilo aldırmayacağını, midemizi yakmayacağını ya da hamsızlığa neden olmayacağını biliriz. Üstelik açlığı bastırmak ve hatta susuzluğu gidermek için de harika bir atıştırmalık olduğu söylenebilir. Çoğu evde dolaptan hiç eksilmeyen bu ferahlatıcı gıda belki de çok ortalıkta olduğundan kimilerince sırf su olduğu için eleştirilir ve fazla yararı olmayan bir yiyecek sanılır. Oysa işin aslı öyle değil. Salatalık oldukça değerli bir besin maddeleri içerir. Salatalık kabakgiller ailesine üye bir meyvedir. Biz gündelik hayatımızda tuz ektiğimiz yiyecekleri sebze olarak görürüz. Ama bitki bilimine göre çekirdekli oluşu gibi bitkiye has bazı özellikleri nedeniyle salatalık aslında meyve sınıfına girer. Sebze meyve üreticileri gibi konuyla doğrudan ilgili mecralarda salatalığın asıl adı hıyardır.